Merhaba arkadaşlar. 15. hafta ortak WhatsApp grubumuzda oynadığımız Toto'yu göstermek istiyorum. Bugün Perşembe, yarın maçlar başlıyor. Bir gün önceden kuponumuzu yaptık. 14 garanti oynadık. Tutarsa 14'ü garanti edecek. Belki de 15 tek gelecek. Neyse. Alanyaspor Adana Demir maçını 3 ihtimalle oynadık. 2, 1, 0 işte. Ankara Gücü Trabzon maçını 1-2 olarak geçtik. Sivas Ümraniye maçını 1-0 olarak geçtik. Fenerbahçe'yi tek attık. Başakşehir Galatasaray maçını kapattık. 3 ihtimali 2, 1-0. Karagümrük Gaziantep maçını da kapattık. Favorisini 1, sürprizini 0-2 olarak aldık. Kayseri maçının favorisini 1, sürprizini 0-2 olarak aldık. İstanbul Spor maçının favorisini Hatay Spor yaptık. 1-0 yaptık. Beşiktaş maçını Antalya Spor'daki form yüksekliğinden yükselmesinden dolayı 1-0 olarak geçtik. Aslında 1-2 de olabilirdi ama içinde 0 olarak düşündük artık. Freiburg Union maçında 1-0 mı geçelim, 1-2 mi geçelim kararsız kaldık. En sonunda 1-2 geçelim dedik. Alman maçları genelde berabere bitmiyor diye hesabından gittik. İnşallah 0 bitmez yani, onu baktık. Standard Liège Julius maçında bu Julius'u favori çıkarmış iddia. Standard Liège'i sürprizi aldık. Bunu da böyle kapattık. Ne olduğunu anlamadık. PSV Alkmaar maçını tek geçtik. Zaten ya Beşiktaş'ı tek atacaktık ya bunu tek atacaktık. İkisinden birini tercih edecektik. PSV'yi tercih ettik. Bunu da banko tek attık. Newcastle Chelsea maçını 3 ihtimali kapattık banko. Bütün kuponlarımızda 1-0-2 sabit banko olacak bu. Atalanta Inter maçında favorisini Inter yapıp sürprizini 1-0 yaptık. Milan Fiorentina maçını 1 yaptık. Biz normalde aslında Ankara Gücü maçına 0-2 geçecektik ama Trabzonspor'daki iki tane as oyuncunun eksik olmasından dolayı burayı 1-2 olarak değerlendirdik. Böyle bakın 7 tane maç kapattık. Hatta bir de 8 Chelsea maçı, 8 tane maç kapalı. 1, 2, 3, 4, 4 tane de çifte attık. Kuponları gösteren 4056 liraya ortak kupon yaptık, oynadık. Bu tahminlerimiz gelirse, şuradaki tahminlerimiz, yani şu tahminlerimizin hepsi gelirse 14'ü garanti edecektir. %20 ihtimalle de 15 yakalama ihtimali vardır. Yani tekler ve çiftler geldiği anda mutlaka bir yerde 14'ü yakalayacaktır. Formülümüz bu işe yarıyor.
Kısaca bu gecelik kuponumuz bu. Formüller hakkında bilgi almak isterseniz aşağıda telefon numarası ve link bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum. Hoşça kalın.